Akdeniz kıyısında yer alan ve gelişmişlik seviyesiyle ileri düzeyde yer alan İskenderun ilçesinde depremin yaraları sarılmaya devam ediyor. Bölgedeki depremin izlerini her geçen gün silen İskenderun Belediyesi peyzaj çalışmalarını da hız kazandırdı. Daha önce yere çöp atılması durumunda ceza işlemi uygulanacağını dile getiren İskenderun Belediyesi, şimdi ise kent merkezinde bulunan Mete Aslan Bulvarı üzerinde bulunan yeşillik alana hoparlör sistemi kurdu.
Çimlere basma.
Çimlere basıldığını algılayan sensör sisteminin verdiği uyarı ile birlikte hoparlörden çimlere basma, lütfen yaya yolunu kullanınız şeklinde insanları gülümseten anons dile geliyor. Bölge halkının beğenisini toplayan gülümseten anons kısa sürede sosyal medyada ilgi odağı oldu.
Çimlere basma.
Bence caydırıcı bir uygulama diye düşünüyorum. En azından çimlere basacak olan yayalar için bir ürkütücü, biraz böyle biraz da komikliği var, esprili bir şey olmuş. Ben gayet başarılı buldum. Tebrik ediyorum yapanları. İskenderun Belediyesi Başkanı şu anda peyzaj ve görsel estetikle alakalı gerçekten çok ciddi çalışmalar yapıyor. Ben bunları yakından takip ediyorum. Gayet de başarılı buluyorum. Görsel estetik olarak şehre giriş açısından ve gelen e, turist ya da yabancı, yerli, e, şehir dışından gelen vatandaşlar açısından güzel bir kent görünümü için gayet güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
Çimlere basma. Lütfen.